Dolarını kaptırma, altınına sahip çık. Bu haftaki başlığımız. Neden böyle bir başlıkta yola çıktık? Çünkü ekonomi yönetimi işlerin iyice sarpa sardığının farkında. Carry trader'lar ülkeyi yavaş yavaş terk ediyor. Yarı pozisyonu kapadılar. Yarısı için stoplarını yazdılar. Teyakkuzda bekliyorlar. Öte yandan önce Rusya sonra Brezilya para birimlerinde ufak çaplı devalüler başladı. Japon yeni hareketleri, o Ağustos başındaki kıyamet hareketine benzer hareketlilik başlıyor. Ve o sırada çok dizi izleyen birileri Ankara'da imdada yetişmeye çalışıyor. Ali Cengiz oyunları Altakke Verküla uyanıklığıyla vatandaşı kandırmaya çalışıyor. Hadi başlayalım. Evet, neden böyle bir giriş yaptık? Çünkü gerçekten son günlerin gündem konusu sahte para skandalı, sahte dolar skandalı daha doğrusu. Israrla hocam bu var mı, şu var mı? Bu arada çok fazla soru geldiği için ısrarla katıldığım yayınlarda da dahil olmak üzere burada daha biraz daha detaylı anlatmak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu ülkede televizyon dizileri çok izleniyor. Hatta dizi konusunda çok iyiyiz. Dünyaya dizi transfer eden bir televizyon yapımcılık sektörümüz var. Çok da başarılı. Sonuna kadar destekliyoruz. Ancak uzun yıllar bir diziyle, biliyorsunuz o Kurtlar Vadisi'yle kodladılar. Oradan yok işte devlet aklı, yok şu bu filan diye insanların kafalarına bazı kavramları yerleştirdiler ki öyle bir yerleşti ki artık genel kanı onların doğru olduğu doğrultuda ki önemli bir kısmı, tabii ki mutlaka içinde doğrular vardı ama önemli bir kısmı kurguydu. Şimdi aynı şekilde bir dizide sahtesi makinelerin bile anlayamayacağı düzeyde başarılı denilen bir dolar, sahte dolar olgusu çıktı ortaya. Yani makine anlayamadıysa siz nasıl anladınız? O miktarı altı yüz milyon dolar olduğunu nereden çıkardınız gibi abuk sabuk sorular aklımıza geliyor doğal olarak. Bu tamamen ben bunun asparagas bir haber olduğunu düşünüyorum. Uzunca bir zamandır o beyaz eski tip dolarları zaten ben uzun zamandır dolarla sürekli olarak temas eden bir insan olarak bunu mümkün mertebe kabul etmeyin hocam diyorlardı. Hani bunlarla ilgili sıkıntılar olabiliyor eski olduğu için yenilere geçildi diye. Şimdi birisi o televizyon dizisinde öyle eski Merkez Bankası çalışanı bir para basıyor orada, makine bile ayırt edemiyor çünkü tamamen içerideki malzemeleri çok iyi hakim. Yani burada Fed'in içinden, eski <laughs> Amerikan Merkez Bankası'nın içinden birileri çıkacak, o dövizi basacak. Makinenin bile ayırt edemediği dövizi. Ya şimdi arkadaşlar yani o doları e, mutlaka sahte dolar tabii ki vardır ama kapalı çarşı o kadar eski bir yer, o kadar uyanık e, insanlarla dolu ki oradan bir sahte bir paranın geçmesi öyle kolay kolay değil ki zaten bu haberler ayyuka çıktı sırada o Döviz Büfeleri Derneği Başkanı sanırım çıktı. Ya iki tane filan oluyor öyle Rakamlar ne altı yüz milyon dolar, nereden çıkarıyorsunuz böyle şeyler gibi net bir açıklama yaptı. Onun için arkadaşlar şu anda bütün korku fiziki altın, fiziki dolar talebi. Buna talep arttıkça ekonomi yönetimi başarısız programının, şu son uyguladıkları ekonomik programının ne kadar başarısız, üstüne basa basa vurguluyorum. Çünkü küçülme rakamları da geldi. Büyüme diyemiyoruz çünkü küçüldük. Dahil olmak üzere döviz kurunu tutma dışında hiçbir başarı kaydedemedik. Onun da ekonomiye nasıl büyük bir hasar verdiğini bilinen yap yanlış, başından sonuna yanlış programı uygulamakta ısrar ediyor. Burada işte aman sakın talep gelmesin, şu olmasın, bu olmasınla Ali Cengiz oyunları birileri herhalde formül aramaya çalışıyor. Siz o formüllere, oyunlara düşmeyin. Birkaç hafta, birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra bu zaten gündemden çıkar. Siz de dövizinizi bozursunuz. En kötü yurt dışında zaten o dolarlarınızı rahat rahat kabul ederler. Orada bu kadar akıllı makineler yoktur, merak etmeyin. O dolarlar dünyanın her yerinde geçiyor. Onun için böyle abuk sabuk haberlere kaptırmayın kendinizi. Gidin Amerikan doları yatırım yapın demiyorum elbette. Yanlış anlaşılmasın. Ben Türk lirasının her zaman en değerli yatırım yapılması gereken ürün olması gerektiğini söylüyorum. Ama bu formatta değil tabii ki. Yanlış formatlarda, yanlış para politikalarıyla, yanlış kur politikalarıyla uygulanırken maalesef vatandaşı doğru yerlere kanalize etmek mümkün olmuyor. Ekonomi yönetiminin hatalarını biz burada anlatmaya devam ediyoruz. Ekonomi yönetimi hatalı ama işte bakın çok iyi büyüyorduk derken evet iki çeyrek üst üste küçülme geldi ve teknik küçülmeye girdik dendi. Yani teknik resesyon, pardon, teknik resesyon bunun adı. Neden teknik? <laughs> Çok teknik. Gerçekte yok yani ama teknik. Yani kelimenin şeyi bu. Arkadaşlar uzun zamandır söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti uzunca bir zamandır iki bin yirmi dört başından beri net şekilde stagflasyonun içinde zaten. Bunu siz teknik dersiniz, teknik değil, gerçek dersiniz, ne derseniz değil. Yani yüksek enflasyonla beraber durgunluğun içinde zaten. Bunu biraz Anadolu'daki reel ekonomi aktörlerine gidip gezdiğiniz zaman anlarsınız ama çıkıp ama kafeler hala dolu, restoranlar dolu filan diye bakındığınızda o sektörün zaten ekonomiyi şu anda hem enflasyonu körükleyen hem de hizmet sektörüyle o bölümünün ekonomiyi devam ettiren sektör olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla ortada gerçek maalesef stagflasyon. Yani ekonomi yönetimi başarısız olmaya devam ediyor. Aa biz bunu bilerek yaptık yoksa talebi kıstık ondan oldu diyebilirler. Talebi kıstığınızda ne oldu? Cari açığı azalttık. Cari açığı azaltırken de detaylara bakınca altın ithalatına kısıtlama getirdiği zaman cari açık azaldı. O nasıl oldu? İthalatı düşürdük ama bakın ithalat, ithalatı neyle düşürdünüz? Arabalı ithalatı azaldı, tüketim ithalatı çoğaldı. Son gelen dış ticaret rakamları on aylık incelediğim zaman net şekilde ortaya çıkıyor. Yani ekonomi, sanayi, üretim küçülüyor. Yani istemediğimiz bölümü. Ama tüketim artıyor ithal malla. Yani siz içerideki dövizleri yurt dışına tüketim harcaması için yollamaya devam ediyorsunuz. Neden? Çünkü yanlış ekonomik modeli uyguladınız. Bu halkın üstüne bindirdiniz. Neyse, son itibariyle bu işin zaten devam etmeyeceğini, edemeyeceğini biliyoruz. Şimdi Ali Cengizlere geçildi. Sahte dolar, teneke altın, şu bu filan derken siz onun için aklınızı başınıza toplayın. Bu işin devam edemeyeceği için bu yöntemlere başvurulduğu algısı tamamen oturdu. Onun için bu işler yavaş yavaş maalesef kontrolden çıkmaya doğru gidiyor.
Nasıl kontrolden çıkar? Tabii ki yine kadro değişiklikleri, ekonomi yönetiminin bir kısmı ya da tamamı ya da tamamen metot değişikliği, kadro kalır. Metodu değiştirmek zorunda kalırlar, kabul ederler. Dolayısıyla bu buna doğru hızla gidiyoruz. Kaçınılmaz. Keşke bu ilk geldiği zaman anlattığımız gibi Sayın Mehmet Şimşek'e dedi, rasyonel politikalar, şeffaf olacağız, şu olacağız, bu olacağız gibi o kelimeleri sonuna kadar altına imza atmıştık. Onların üstünde kalsalardı. Şimdi önümüzdeki hafta ne olacak? Önümüzdeki hafta biliyorsunuz enflasyon verisi var. O TÜİK enflasyonu büyük ihtimalle düşünülenden bile iyi gelecek. Böyle aa Kasım enflasyonu, bakın işte faiz indirmek için uygun ortam oldu denecek. Zaten bütün dert faiz. Faiz çıksa faiz insin arkadaşlar. Bunun faizle ilgili olmadığı, Merkez Bankası'nın da ekonomi politikası genelinde hem maliye politikaları desteklenmediği hem de piyasadaki para arzının devam ettiği ortamın ısrarla söylüyoruz. Şimdi o carry trade'de paraların bir kısmı da çıkmaya başladığı için iğne üstünde oturulmaya başlandı. Onun için işler her an sarpa sarabilir. Ama Merkez Bankası rezervi çok güçlü, neden öyle olsun, iki bin yirmi beşin sonuna kadar bir şey olmaz gibi söylemler duyuyorum. Arkadaşlar onu kimse karar veremez. Bu tip devalüasyonlar zaten o yapanlar dahil olmak üzere o gece geç fark ederler. Hatırlarsanız iki bin birde Merkez Bankası Başkanı dahi son anda fark edip akşam üzeri saat dörtte sekreterinin hesabını aldırabiliyordu doları. Sonra onun cezasını çekti. Onun için yani bu işler biraz daha böyle daha hızlı gelişir, bir anda olur ve hızlı kararlar alınır. Siz onun böyle aylar öncesinden kurgulandığını filan zannedersiniz, öyle olmaz. Onun için şu olmayacak, bu olmayacak diye ahkam kesenlere ben buradan mesajı vereyim. Ben dahil hiç kimse, ki ben bu piyasada çok tecrübeli bir currency trader olarak bin dokuz yüz doksan iki yılından beri trade ediyorum. Bütün para birimlerini işlem yapıyorum. Onlara hakim, ben de diyorum ki hiç kimse yarın tam olarak ne olacağını bilemez. Zaten bilseydik çok daha farklı konumlarda oluruz. Ama riskleri anlatırız. O risklerin şişmeye başladığını haberlerle ve ekonomik verilerle birleştiririz. Teknik verilerle doğrulamaya başladığı zaman o iş bir kıvılcıma bakar. O kıvılcım geldiği anda bir siyasi sos, bir uluslararası haber bir anda bir şeyleri tetikleyebilir. Her seferinde buna bir haber, bir not kırılması olmuştu doksan dört yılında. iki bin bir yılında bir kurgu anayasa kitapçığı fırlatması, şu bu filan da hatırlarsanız. Bunlara bir kurgu, bir sos eklenir. Ama o son haddede gelecektir. İşlerin biz ne kadar kötüye doğru gittiğini anlatırız. Onun için burada hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ben kişisel olarak neyin doğru, neyin yanlış olduğunu gördüğümü anlatmaya devam ediyorum. Dolayısıyla ben hiçbir kuruma, hiç kimseye bağımlı bir insan olmadığımdan ne görüyorsam doğruları anlatmaya da devam edip burada yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Biz grafiklerimize bir göz atalım. Evet, dolar T L'de fazla bir değişiklik yok. Haftayı yine baskı altında geçirdi ama bakın dolar ruble, Rus rublesi sert hareketlere maruz kaldı. Brezilya reali eskiden çok paralel hareket ederdik. Aynı gruptaydık. Rusya ve Brezilya ile hatırlarsanız Brics T deniyordu hatta Türkiye'de. Onlarla beraber anılırdı. Brics'in Brezilya'nın B'si, Rusya'nın R'si. Onların para birimleriyle çok paralel hareketler olurdu. İkisinde de sert hareketlilik var şu anda ve dolar yenin de aşağı doğru tıpkı Temmuz sonu, Ağustos başında olduğu gibi hareket etmeye başladığını gördük. Yani bunlar hep carry trade çıkış haberleri.
Şimdi dolar T L'de hiçbir şey yok. Neden hiçbir şey yok? Çünkü Merkez Bankası kapılar gibi karşısında duruyor ama geçen hafta Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Londra'da artık ağzından mı kaçırdı, güzel görünmek mi istedi? Ya eskisi kadar müdahale etmeyeceğiz artık yani falan dedi. Acaba biz rezerv, yani bir müdahale, bir atak yaparsanız biz müdahale etmeyeceğiz artık, o atak çalışır mı demek istedi sanmıyorum ama çünkü orada artık çok güçlendik mealinde söylediği tahmin ediyorum. Kasamız çok güçlü, artık gerek kalmadı falan mealinde ama öyle bir güç falan değil. Eğer müdahale etmezse zaten yukarı doğru ne kadar hızlı gidebileceğini göreceğiz ilk hamlede. Ama orada birçok miktarda eğer zaten dövizleri artık bu fiyattan dünyanın en pahalı, dolar karşısındaki en pahalı para birimlerinden birine sahibiz. Siz nasıl olur hocam otuz beş oldu neredeyse bir liraydı falan dersiniz de biz aynı ürünü ısrarla bakın yurt dışına gidip seyahat edip gelenlere sorun. Daha çok bir yakınım Japonya'dan geldi. Japonya'da fiyatların bizim üçte birimize falan geldiğini birçok üründe falan söylüyor. Burada Japonya uzun yıllar Tokyo dünyanın en pahalı şehri geçerdi. Şimdi baktığımız zaman genelde dünyanın en pahalı şehri olarak İstanbul geçmeye başladı. Ne tesadüf. Biz de zaten çok zengin bir ülkeyiz. Paramız da böyle olmalı değil mi? Neyse, sonuç itibariyle bu kadar cari açık veren bir ülkenin maalesef çok daha ciddi sıkıntıları çıkacak ekonomide. Üretimi tamamen dışarıya taşıyıp ithalat bağımlısı hale geldi. Biraz daha sürdürmeye kalkarlarsa, ben yanılırsam bu işler biraz daha uzarsa, şu ana kadar neden bu kadar kötü gittiyse işler daha da kötü gidecektir. Onun için daha da karamsar resim çizmeye başlarız. Yani hocam haksız çıktım bak şu olmadı falan diyenler oluyor bazen. Arkadaşlar <laughs> yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Biz doğruları anlattık. Bu kadar yanlışa devam ederlerse ne kadar yanlış o kadar daha derin bir sıkıntı, o kadar daha büyük bir devalüasyonla sonuçlanır. Kaçınılmaz. Başka türlü bir formül maalesef henüz dünya matematik tarihinde gelmedi, gelmeyecek. O matematik formüllemesi, modellemesi kullanan arkadaşlar da bunu biliyor olmalı ama kendi egolarından maalesef önlerindeki resmi görmekte zorlanıyorlar. Şimdi yarın işe ya keşke o kadar asgari ücret vermeseydiniz ondan oldu diyecekler ama yazık. Neyse, sonuç itibariyle burada otuz üç doksan yedi trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece dolar T L'de potansiyel hedefler ekranda. Şimdi zamanlamayla ilgili söylüyorum. İşte bu Şubat sonuna kadar çalışan bir takvim var. Haber trafiğini yakından takip edeceğiz ve tabii ki verileri. Öte yandan dolar T L'nin şu aylık grafiğini, hani dolar T L'de çok yandık battık filan diyenler oluyor ya arkadaşlar. Yani dolar T L'de yanamazsınız, batamazsınız. Sadece ben uyardım bakın iki bin yirmi bir Aralık'ta burada bas bas bağırındım satın dolarınızı diye. Çünkü bir şey fiyatının olması gerekenden çok hızlı bir yere giderse orada satmanız gerekiyor. Dolar T L'nin böyle bir grafiği yok. Onun için hani oradan satın çıkın çok kötü yanacaksınız diyebileceğimiz bir grafik yok maalesef. Doları ben yatırım aracı olarak anlatmıyorum. Her seferinde söylüyorum. Dolar bazlı ürün olarak.
Anlatıyoruz. Neydi? O zaman mesela sepete bakıyoruz. Sepette neye bakıyoruz? Altın. Mesela altın, gram altın hep söylüyoruz. Geri çekilmeler alış fırsatıydı. Yine bu hafta geri çekilmeler oldu. Yine oralardan sekti ve gram altın şimdi teknik olarak iki bin dokuz yüz altmış sekizin hafif altında ekran fiyatı. dokuz yüz altmış sekizin aşağısında kaldığı sürece biraz daha buralarda oyalanma sinyali veriyor. dokuz yüz altmış sekizin üstünde, iki bin dokuz yüz altmış sekiz üstünde ekran fiyatı işlem görmeye başlayınca orada günlük kapanışlar biraz daha hızlanma getirebilir harekette. Ben e, genelde bu Ekim Kasım aslında e, altının dip yaptığı aylarda ve Nisan'a Mayıs'a kadar da genelde böyle bir güzel hareket içinde olurdu her yıl geleneksel olarak. Onun için şimdi bu Aralık bence bu geri çekilmeler biraz daha olursa en son fırsatlar olacak. Orta vadeli alım fırsatı olarak, ama fiziki altın biliyorsunuz ben sepette mutlaka bulunduruyorum kişisel olarak kendi portföy sepetimde ve aynı zamanda illa ekranda işlem yapacaklar da altın, darphanenin altınını beğendiğimi söylüyorum. Orada da teknik olarak kısa vadeli işlemler için işlem aralığı hafif oldu. Özellikle borsadan da işlem yapabiliyorsunuz. otuz üç yirmi bir orada trend takip seviyem hafif aşağısındayız. otuz iki altmış sekiz. Orada böyle bir yükselen dipler yapıyor. Bir üçgen tarzı bir formasyon var. O da yukarı kırılırsa otuz üç yirmi bir günlük kapanış gelirse orada da al sinyali üretecek. Onun altında olduğu sürece biraz daha buralarda konsolidasyon devam edebilir. Majör düşüşler beklemiyorum. Büyük canlar yanmaz. Sabredenler yine para kazanacaktır ama bakın altının üstündeki tek risk bu üzerindeki Türkiye'de elli milyar doları bulduğu söylenen kaçakçılık. Yani ülkede yanlış bir kota modeli getirdi. Neden? Çünkü Sayın Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki ya bu altın dedi hiçbir ekonomiye katkısı olmayan bir teneke dedi, niye yatırım yapıyorlar? Hemen bir kotayı getirdi. Neden? O cari açık rakamını yabancıların önüne rapor olarak sunduğu zaman bakın cari açığı ne güzel düzelttik. Bu değerli Türk lirasına rağmen beceriyoruz bu işi. Sayın Bakanım kotayı kaldırın. Neyi becerip beceremediğinizi görelim. Yani ne kadar bu cari açık fazla mı veriyoruz, cari açık mı veriyoruz görürüz net şekilde. Yani vatandaş fiziki altına yüklendi. Paralar yurt dışına yine çıkıyor. Yani o dolarlar yine çıkıyor. Resmi olarak çıkmıyor. Gayri resmi olarak çıkıyor. Altın olarak sisteme geliyor. Yastık altına gidiyor. Yani maalesef devlet hem gelirinden oluyor oradan alabileceği gümrük vergisi şuydu buydu. Hem de takip edilemez bir hal alıyor. Yazık. Kayıt içine her şeyi sokmaya çalışan ekonomi yönetimi bunun kayıt dışına çıkmasını sağladı. Ha bir de bir bomba daha vardı. Onu atlamayalım. yedi bin lira hatırlarsınız burada yedi bin lira sınır getirilmişti. yedi bin liranın üstüne mutlaka kredi kartı ödemek zorundasınız. Biz de dedik ki arkadaş ülkeyi bu kadar tanımaz, tanımadan, bu kadar halkını bilmeyen bir yönetim, ekonomi yönetimi olabilir mi? Mutlaka geri adım atılacağını söylüyorduk ki daha yeni çıkmış bir yasa <laughs> birkaç hafta sonra düzeltme geldi. O yedi bin lira otuz bin liraya çıktı. Yani otuz bin liraya kadar kredi kartı olmaz nakit ödeyebiliyorsunuz. Yani Anadolu insanını, Anadolu'yu tanımadan, bilmeden, tabii belki İngiltere'de veya yurt dışında böyle olabilir bu işler ama maalesef Türkiye'de öyle değil. Onun için Türk halkını biraz daha tanıyarak, özellikle içinden geldiğiniz halkı tanıyarak, kararlar alsanız çok daha verimli sonuçlar alacağız. Ekonomide de çözüm üretebileceğiz. Ama yukarıdan baktığınız zaman onu anlamak zor oluyor. Halkın içinden bakmamız lazım. Evet, neyse, gümüşe bakalım. Gram gümüşte otuz dört otuz dört trend takip seviyemiz. Trend takip seviyemizin altında biraz seyrediyordu ama iyi bir dip yaptığını, trend çizgisine yakın gezdiğini görüyoruz. otuz üç doksan dokuz otuz dörtte kapattı. Hafif bir yukarı hareket gram gümüşte de al sinyali üretecek. Şimdilik böyle desteğe yakın orta vadeciler için buralarda iyidir ama biraz daha geri çekilir mi? Her zaman mümkün ama orta vadeciler için bu bölgede fena değil ama trend takip seviyesi olarak otuz dört otuz dört üstündeki günlük kapanış teknik olarak al sinyali üretecek. Şimdilik e, yatayda hafif aşağı gelme ihtimali de var. Ekranda işlem yapmak için G M S T R F'yi beğeniyorum. Orada da iki yüz on bir trend takip seviyem. Evet, geldi. Oradan bu hafta sekti. iki yüz on altı kapattı hafta. iki yüz on bir üzerinde kaldığı sürece teknik olarak alış yönlü trade ediyorum G M S T R F'yi. iki yüz on bir aşağısında birazcık ekrandan çekilir. Biraz izlerim. Gram gümüş. Q N B Qatar National Bank'in fonu. Ve Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'la ilgili biliyorsunuz iyimserim. İyimserim çünkü ben e, faiz indirmek zorunda kalacaklarını düşünüyorum. İyimserim çünkü faiz indirmeye zorunda kalmasının ana sebebi ekonominin çok daralıyor olması. İkinci sebebi siyaset tarafından baskı. Üçüncü sebebi ekonomi yönetimi zaten başarısız oldu. Zaten bu faizi yanlış şekilde orada yukarıda tutmalarında bir faydası yok kimseye. Enflasyonu da düşüremiyorsunuz. Niye orada duruyor? Dolayısıyla bunu indireceklerini anlatmıştık. İndirecekler. Onun için bu haftada güzel bir uydurma bir rakam gelirse, uygun diyelim, uydurma demeyelim peki. Uygun bir rakam gelirse enflasyondan o indirme şeyi kuvvetlenecektir. Şimdi Borsa İstanbul'da bunu seviyor. Bunun hazırlığını yapıyor. Bir miktar oraya kadar gitmeye çalışıyor. Şimdi teknik olarak dokuz bin dört yüz kırk altı trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece iyi. Yalnız Cuma günü bütün hafta mali sektör kağıtlarıyla gittik, yani bankalarla. Niye? İşte o yine Yapı Kredi Bankası yabancılara satılacaktı. Daha önce Abu Dhabi Bankası'ydı. Bu sefer Qatar National Bank konuşuluyordu filan. Buna dair olmayacağına dair seans kapandıktan sonra açıklama geldi. Şimdi ısrarla borsayı böyle yanlış temeller üzerinden götürmeye çalışmak çok rasyonel değil. Ama borsa zaten ucuz. Borsa zaten yanlış fiyatlanıyor. Yani sanki bir enflasyonla bir sıkı para politikası devam edecekmiş gibi bir hava yaratıp ondan sonra da bundan uzaklaşacaklarını anlattık. Dolayısıyla burada bir gevşeme olunca borsa bunu, İstanbul bunu önceden satın alır. Şimdi burada geri çekilmeler olabilir. Elbette olabilir. dokuz bin dört yüz kırk altı üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı ama geri çekilir mi? Çekilebilir. Hatta dokuz bin üç yüz otuz sekizdeki iki yüz günlük ortalamaya kadar bile gelebilir. Onun altında kapatırsa sıkıntı olur. O zaman yeni analizler yapmaya ihtiyacımız olabilir ama şimdilik görüntü geri çekilmelerde alacağız şeklinde. Ama ne alacağız? Ben mali kağıtların birazcık bu şiştiğini, oralardan biraz paranın çıkıp belki bir iki gün oraların biraz nefeslenip en azından tekrar iyi sermaye yapısı güçlü, biraz daha şey sanayi sektörüne doğru geçiş olabileceğini hep söylüyorum. Ben orada içecek sektöründe bir pozisyonum var, bir hissede. Aynı zamanda beğendiğim, her zaman beğendiğim geri çekilmelerde Ereğli Demirçelik pozisyon, borsayı taşıyabilecek nitelikte bir hisse. Sanayi kağıtlarına yavaş yavaş geçişler olma ihtimali var endeksi tutmak açısından. Yani böyle majör dev bir hareket için sadece o bir tane kurumu mekanik olarak sıkıştırırlarsa shortta ani iyi haberlerle ve bir ekstra bir katkıyla, ne bileyim Amerika'dan gelebilecek bir Bağlantı haberi falan. Ama biraz da Güneydoğu'daki son gelişmeler, Rusya ile olan ilişkimi yakın takip etmek lazım. Yani o Suriye'deki gelişmeler, şu anda Halep'teki gelişmeler hani bazı kaynaklardan çok iyiymiş gibi anlatılıyor ama onun iyi mi kötü mü olduğunu yakında anlayacağız. Çünkü orada Rusya ile biraz karşı karşıya gelme risklerimiz var. Amerika açısından pozitif, Amerika ile ilişkimiz açısından ama bir anda biliyorsunuz bizi yalnız bırakabiliyor orada bir anda Rusya, İran falan bir şeye karşı saldırıya geçip falan. Onun için çok dikkat etmemiz gereken gelişmeler hassas, dikkatli takip edeceğiz. O haberlerin hepsine böyle negatif etki olarak söylemiyorum ama pozitif, negatif iyi ayırt etmek lazım. Biz rakamlardan bunu yakalamaya çalışacağız. Onun için biraz böyle siyasi haberlerin gündeme çok geleceği, normalde Aralık ayı sakin sakin yükselmesini bekleriz piyasanın. Ama geçen Aralık biraz tatsız geçmişti. Aralık sonunda dip yapıp Ocak başından itibaren yukarı gitmiştik hatırlarsanız. Bu yıl benzer senaryo olur mu? Ben bu yıl biraz daha karamsar bir başlangıç olursa daha sonra iyimsere doğru dönme ihtimalini görürüm. Özellikle haber trafiğine bakacağız. Bir de Trump'tan gelebilecek haberler. Bakın bir haber çıkıyor. Bir anda işte Meksika'yı, şeyi, Kanada'yı, Avrupa'yı veya Çin'i falan çöpe atma tavırları. Trump zamanı maalesef böyle. Ee, onun için hani Trump'tan bir iyi bir kötü haber falan her zaman e, iğne üstünde olmakta fayda var. Temkinli, dikkatli, rakamlara dikkat eden ve matematik bilimine önem veren, bir de davranışsal ekonominin ne demek olduğunu bilen bir yaklaşım sergiliyorum ben bu kanalda her zaman biliyorsunuz. Buna da her zaman sizin için devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.